Evet arkadaşlar, Alabarda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Miskin Maraz'ın 3. bölümünde bilgi yalnızlaştırır mı'yı konuşacağız. Bunun üzerine bakalım hangimizde ne fikirler var ortaya çıkacak. Sizlerin de yorumlarınızla düşüncelerimize katıldığınızı veya katılmadığınızı veya sizin aklınızda neler var bunları da öğrenmeyi isteriz. Bilginin yalnızlaştırıp yalnızlaştırmadığı da tarihte bir soru olarak özellikle son dönemde önümüze çıkıyor. Niye? Çünkü insanlar zaten yalnızlaşmaya başladı. Özellikle bu toplumsal yapıların değişmesi, internet sayesinde de insanların aslında genel sosyal ortamlara ihtiyacının azalması gibi durumlar insanın bir yalnızlık durumunu ortaya çıkardı. Bunun için de tabii ki bilginin de artması var mı yok mu bir tartışma konusu oldu. Çünkü insanlar bir şeyleri öğrendikçe aslında şeyi fark ettiler. İnsanlar diğer insanlardan bir uzaklaşmaya veya böyle bir nefret demeyeyim de bir soğuma duymaya başladılar bazıları. Ama bir kısımda da mesela tam tersi bilgi sayesinde insanlığın nasıl bir arada olduğu ve bunun olmaya devam edeceğine karşı da düşünceler ortaya çıktı ve devam ediyor. O yüzden de sevgili izleyiciler biz de dedik ki bunu bir konuşalım bakalım ne gibi düşünceler çıkacak.
Öncelikle biraz herhalde kendimden bahsetmem gerekecek. Ben yalnızlığı sizlerin de bildiği gibi çok seven bir insanım. Nasıl seviyorum? Örnek veriyorum, bir kamp yapmaya giderim mesela. Dağın başına tek başına gitmeyi çok severim ben. Ne bileyim, Kadıköy'de bara gittiğim zaman tek başıma oturup içmeyi çok severim. Hatta düzenli olarak bu yapmış olduğum bu ve benzeri aktivitelerde genelde insanların neden tek başına gidiyorsun tepkileriyle karşılaşıyorum. Şimdi genel anlamda benim anlatamadığım aslında, daha doğrusu insanların beni anlayamadığı dedim. Çünkü ben kendimi bu konuda en azından iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Şöyle bir durum oluyor. İnsanlar mutlak surette alışılagelmiş kurallardan veya alışkanlıklardan dolayı mutlaka yanında birilerinin olması gerektiğini söylüyor. İşte sohbet için, muhabbet için vesaire. Buna nispeten katılsam da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ne yazık ki günümüzde 2020'nin ortasına geldiğimizde veya işte daha önceki yıllarda kalabalık yalnızlıklar yaşadığımız bir dönemdeyiz aslında. Ne yazık ki hani ya şöyle söyleyeyim, çok basit örneklemelerle devam edeceğim size. Yolda karşılaştığınız eski bir arkadaşınızla sosyal medya haricinde mesela kaç defa planlı şekilde buluştunuz?
Çok azdır.
Ve bu çok azdır ve bunun ötesinde şu, ya şimdi şöyle durumlar oluyor açıkçası. Hani çok sık buluşulmasa da görüşülmese de bir şey bir yerden sonra şöyle bir durum oluyor. Aa kardeşim nasılsın? Ya şimdi arkadaş yani en son yapmacık, en son 5 yıl önce görüşmüşüz.
Yapmacık.
Hala çok iyi arkadaşız ama hani eski iletişim artık kalmamış. Şimdi öyle bir durum var. Yani Instagram'dan like atarak birbirlerine şey olma, arkadaş olma veya dostluk kalma gibi bir durum yok. Çünkü şöyle bir durum var. İnsanoğlu çabuk gelişen bir canlı. Bu hem kafa olarak böyle hem de fiziken böyle. Yaşadığımız olaylar aslında hepimizi çok değiştiriyor. Yani biz Utku'yla 2002-2003 yılından beri tanışıyoruz. O mesela birbirimizin ne kadar, nereden nerelere geldiğimizi, psikolojik olarak görüşlerimizin ne kadar değiştiğini birbirimizde de çok iyi gözlemleyebildiğimiz bir konumdayız aslında. Şimdi burada da olay biraz buna geliyor aslında. Bilginin insanı yalnızlaştırmasıyla şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Seneler seneler önce Okan Bayülgen bir programında şöyle bir şey demişti. Havaalanında tek başına oturan bir insanın tek başına sıkılmasını ben anlayamıyorum demişti. Nedeni de şu, tek başına otururken kafasında okuduğu kitaplar dönmeye başlar çünkü bir insanın. Dinlediği bir müzikle hayal kurmaya başlar.
Şimdi
Ben insanların bu serzenişlerine anlam veremiyorum şeklinde söylemişti.
lafını tamam.
Bitireyim Utku, ondan sonra sana şey yapayım, pas atayım. Şimdi hal böyleyken, hayat böyle bir duruma gelmişken özellikle şeyi görüyoruz arkadaşlar. Yani kendini daha iyi ifade etmeye başladıkça sen etrafın tarafından daha az anlaşılmaya başladığının farkına varıyorsun. İşte burada o etraftan kopamasan da ne yazık ki biraz daha izole yaşamaya, biraz daha uzakta, hani eskilerin tabiriyle kafa dinlemeye şey yapıyorsun. Eskiler ne yapardı? İşte yazlığa gitme. 2 ay böyle bir kabuğuna çekilme. Veya bizim jenerasyonumuzda nedir? İşte bir balıkçı kasabasına taşınma. Bunların hepsi aslında aynı başlık altında geçiyor. Ege'de bir balıkçı sahil kasabasına taşınma. Datça'ya taşınma mesela. Şimdi örnek veriyorum.
Evet. Evet.
Ya işte benim en büyük hayalim olan bir dağ evinde tek başına yaşlanma hayalim. Ya burada aslında şöyle bir durum var. Bilgiyle kendini daha iyi ifade etmeye başladıkça çevrendeki insanlarla aslında ne kadar yabancı olduğunu anlıyorsun. Çünkü senin kendini daha iyi ifade etmeye başlaman karşı tarafın daha iyi anlamasını sağlamıyor. Ve burada ne yazık ki işte o yalnızlık dediğimiz hissiyatı hissediyorsunuz ve yalnızlık her zaman insana zarar vermez. Öyle bir durum var.
Yalnızlıkla şeyi orada karıştırmamak lazım. Yani yalnızlık başka bir şey, tek olmak başka bir şey orada. Tek kalmak başka bir şey. Buradaki mevzu aslında kişinin yalnız kalması şey değil yani kendisiyle kalması bir yalnızlık değil aslında. Sen kendine kaldığın zaman yalnız olmuyorsun.
Ama şöyle bir durum var. Gelmeyi isteyen, yanında olmayı isteyen birileri varken sen tek kalmayı tercih ediyorsan yalnızlıktır.
Evet, evet. Şimdi bunun dışında hani Okan Bayülgen'in söylediği lafın devamında mesela şöyle bir şey ekleyebilirim. Kişiler zaten özellikle bir şeyler okudukça, bir şeyler öğrendikçe, bilgileri topladıkça beyinlerindeki, akıllarındaki evren inanılmaz bir sonsuzluğa doğru ilerlemeye başlıyor. Ve bu sonsuzluğun içinde aslında şunu fark ediyorsun. Büyük bir kalabalık var. Bütün insanlar bu sonsuzluğun içinde büyük bir kalabalık halinde yer alsa bile gerçek evrenmiş gibi kişinin de kişilerin de aslında ne kadar küçük olduğunu anlıyorsun. Ama şöyle, bunu normal evren gibi düşünme. Herkesin hayatı ve herkesin benliği bir evrendir. Tamam mı? Yani benim hayatımda merkezde ben varım. Senin hayatında sen varsın. Ve senin hayatını tabii ki herkes kendi galaksisini yaşıyor, tamam mı?
Kendi galaksimizi yaşıyoruz aslında.
Ama bu galaksinin içinde kimin ne kadar yer kaplayacağını da sen karar veriyorsun üstelik.
Yani oradaki o ağırlığı da sen belirliyorsun ve bilgini arttırdıkça kişilerin aslında aldığı ağırlık değerlerini değiştirmeye başlıyorsun. Çünkü sen bilgiyi topladıkça karşındaki insanlara verdiğin değer yargılarının yapı taşları değişmeye başlıyor. Yani ben mesela hiç okumasam, cahil bir şekilde baksam, işte desem ki aa ulan adam ne kadar iyi düşünüyor. Mükemmel bir adammış bu derim. Mesela alırım böyle dev güneş gibi koyarım oraya o adamı, tamam mı? Hiç bilmediğim adamı. Ki biliyoruz şu an bir sürü insan var böyle ünlü olanlar arasında böyle bir sürü insan var. Neden? Çünkü bilgi dağarcığının azlığından kaynaklı olarak değer yargılarını insanlar tam oturtamıyor. Bir de tam tersi olarak sen çok geliştirmişsin kendini. Aslında sen kendini o güneş seviyesine kadar çıkarmışsın. Burada işte insanların o ağırlıkları azaldığı için bir yalnızlaşmaya doğru gitme gözüküyor aslında. Ama aslında yalnız değilsin. Sadece sen onların değerlerini azaltıyorsun diye düşünüyorum ben. Yani orada kendini yalnızlaştırmaktan çok kendini kaçınmaya, yani aslında demin senin dediğinden çok farklı bir şey söylediğimi düşünmüyorum ama kendini diğer insanlardan kaçınmaya zorluyorsun. Çünkü onlar seni anlamayacak bu sefer, aman uğraşmayayım. İşte biraz da egoist bir tavırla kimileri için şeye de geçiyor. Ben zaten bu kadar öğrendim, iyi durumdayım durumuna da geçmeye başlıyor iş.
Peki kaçınmış olduğun insanlar aynı zamanda olmasa da olur dediğin insanlar olmuyor mu bir yerden sonra?
Bir yerden sonra olabilir eğer o insan kendini geliştirmiyorsa. Yani bunda haklısın zaten. Ve bunun sadece bilgiyle olduğunu da düşünmüyorum ben. Yani neden öyle düşünmüyorum? Büyüklerimizin hayatlarına baktığımız zaman annemiz, babamız, daha büyükler, dedemiz vesaire bilmem ne. Onların arkadaşlık yapılarını eğer incelediyseniz, eğer baktıysanız şeyi göreceksiniz yani. Birkaç kişi vardır sonuna kadar gelen ve onlar hani bizim aslında gerçek anlamda dost diyebileceğimiz kişilerdir. Hani işte ya belli bir yılda girmişlerdir o hayata ve o ağırlıklarıyla devam etmişlerdir. Ama bir sürü insan girip çıkar, girip çıkar, girip çıkar insanların hayatına. İşte bunlar aslında bu bilgiyle alakalı bir şey değil. Bu hayatın getirdiği ve tecrübelerin de getirdiği, ya abi olsa da olur, olmasa da olur. O an ben o adamdan bir ya da o gelen kişiden bir şey kapmışımdır, bir iyilik, bir şey almışımdır. O dönemde bir paralel ilerlemişizdir kısa bir süreliğine. Ama sonra o yollar ayrılır ve o yollar ayrılırken de ya onun olmasına da gerek yok aslında düşüncesine de geçebilirsin. Yani oradaki çizginin ince olduğunu düşünüyorum ben.
Ben en son bir şey daha eklemek istiyorum. Ondan sonra Aras'a pas atacağım. Şimdi özellikle bu dönemde bizim bu karşılaştırmaları anne babamızla yapmamızın çok doğru olmadığına inanıyorum ben. Nedeni de şu. Temel anlamda çok küçük bir sosyal çevreye sahiplerdi aslında onlar. Özellikle 50 ve 60 jenerasyonu. Nedir mahalle? Nedir okul? Nedir üniversite? Ki yani ya muhtemelen işte 70'leri 80'leri gören jenerasyon bunlar ki her şeyden kaçınan, böyle baskı altında yetişen bir jenerasyon hani aslına bakarsan.
Jenerasyon.
Ama aman onu yapmayın, aman şunu yapmayın, aman siyasete bulaşmayın, aman fikrinizi söylemeyin. Hani tepede bir baba figürü vardır. O söyler ve yaparsın. Aras'ın her zaman söylediği hani Roma kafası aslında.
Hı
Titus emreder, altındakiler yapar. Ya bundan dolayı ben anne babalarımızla bizi karşılaştırmanın çok doğru olmadığına inanıyorum. Biraz da şundan dolayı tüketim toplumu olduk diyoruz ya.
hı. Hı.
Tükettiğimiz şeyler sadece işte eşyalar, kıyafetler vesaire değil. Arkadaşlıkları da çok kolay tüketir olduk. Çünkü bundan dolayı sosyal çevremiz çok genişlediği için, kişi sayısı arttığı için açıkçası sağlıklı bir eliminasyon yapamaz o hale geldi insanlar. Yani zaman zaman herkesin başına gelmiştir. 10 sene önce şu kişiye ben yanlış yapmışım demişsinizdir. Yani ne yazık ki hani tüketim toplumu hayatımızın her alanında denk geliyor. Son olarak da şunu eklemek istiyorum ben. Şimdi bilgi insanı yalnızlaştırır mı? Veya işte kabuslarımızla ne şekilde mücadele ederiz veya neyden güç alırız? Burada aslında temel nokta bence şuna dayanıyor. İnsanın kendini tanıması. Sana ne iyi geliyor? Kişi özelinde kalabalık insan grupları da yakın dost olmasa bile sadece arkadaş çerçevesinde, çünkü arkadaşlık ve dostluk kavramı çok farklı kavramlardır. Bunları tekrardan hani açmayacağım. Bir tane sağlam veya iki tane sağlam dosta nazaran kalabalık bir arkadaş ortamıyla mutlu olmak da kişiye iyi gelebilir.
Tabii.
Veya az olsun öz olsun abi, hani benim 5 tane arkadaşım yerine 10 tane arkadaş yerine 4 tane dostum olsun deyip böyle bir kabukla böyle kendi galaksisini yaratmak da iyi gelebilir. Bu aslında kişinin kendini tanıdıktan sonra kendisine ne iyi geldiğini hayata devreye sokmakla alakalı bence biraz da. Yani kişi eğer bütün kabuslarıyla tek başına baş edebiliyorsa, bütün mücadele edebiliyorsa veya tek başınayken iyileşebiliyorsa, güç kazanabiliyorsa, kendini daha iyi hissediyorsa zaten bunun hani kalabalıkla veya çok işte yalnızlık olmamasıyla alakası yok açıkçası. Kişinin tamamen kendisine ne iyi geldiğiyle alakalı bu diyorum ve Aras'a pası atıyorum.
İşte mutluluğu kovalamak bir noktada. Evet Aras, sen ne diyorsun?
Kesinlikle ne iyi geliyor sana aslında.
Ya şimdi aslına bakarsanız olay çok geniş perspektifte ele alınabilecek bir konu. Çünkü bilginin bazı durumlarda toplumdan ve insandan uzaklaştırdığı gibi bazı durumlarda da seni onların daha çok içine soktuğu ve yakınlaştırdığı bir gerçek. Bu noktada bakmamız gereken nokta hangi bilgiye sahip olduğu. Çünkü örneğin %99'u Müslüman geçinen bir toplumda mesela Müslümanlıkla alakalı fazla seviyede bilginiz olması sizi bir toplumun içerisine sokar ve isteseniz de yalnızlaşamazsınız. Şimdi bilgi mi? Bilgi. Ondan sonra sınırı olan bir bilgi. Yani hani Müslümanlık hakkında elde edebileceğiniz bilgiler belli bir noktadan sonra bitiyor. Sonsuz bir şey değil.
Bitmiş olanları var mı? Var. Mesela işte Cübbeli Ahmet, bilmiyorum daha mesela daha fazla ne bulabilir. Bir de Cübbeli Ahmet'ten gidelim. Cübbeli Ahmet mesela bilgi bildikçe yalnızlaştı mı? Hayır. Adam 6 yaşından beri vaaz veriyor. Şimdi bir bu var. Ancak öbür yandan bu bir bilgi, ancak bilimsel bilgiye bakmamız lazım. Toplumu ileri götürecek olan şeyler. Daha çok bir şeyleri sorgulamamız ve şüphe duymamıza sebep olacak olan şeyler. Şimdi bunlara baktığım vakit evet bunlar yalnızlaştırıyor. Neden? Çünkü her ne kadar insanlık varoluşunda ve varlığında topluma ve birlikte yaşamaya çok ihtiyaç duysa da artık bu ihtiyaçlar geride kaldı. Sizin de söylediğiniz gibi işte mesela sosyal medya. Şimdi neden mesela ilişkiler çok çabuk harcanabiliyor? Çünkü tanışması çok kolay. Yani biz bunu yaşadık. Yani kalkıp da işte sıra arkadaşını, yani aynı dershanede yanında oturan adamla tanışmak bile ciddi bir cesaret işi halindeydi aslında. Yani işte bir kıza gidip seni seviyorum, senden hoşlanıyorum diyebilmek falan filan zor bir şeydi. Sonra bunlar ne oldu? Sosyal medyada işte basite indirgendi, değil mi? Şimdi burada ne var aslına bakarsan? Burada bilgi edindikçe, bilgi kazandıkça bunları sosyal hayatın içerisinde kullanıp kullanamama gibi bir filtreden geçiriyorsun kendini. Yani toplumun özelini sarsacak belli başlı saklanmış bilgiler var. Bunlara ulaşırsan eğer ufkun genişliyor ve toplumdan uzaklaşıyorsun. Yani dedikoduyu çok anlatıyorlar. Tam bilim adamlarının çok sık, yani özellikle sosyal bilimcilerin çok sık incelediği bir olgu dedikodu. Şimdi dedikodu çok ciddi bir bilgi akışı ve daha önceki videolarda da söylediğim gibi yani aralarında ortak noktası olmayan insanlar ortak arkadaş edinmeleri halinde onun dedikodusuyla birbirleriyle ilişki kurabiliyorlar. Şimdi burada bir bilgi transferi söz konusu ve bir noktada senin yalnız kalmamanı sağlıyor. Ancak bu toplumun içerisinde toplumun kabul etmeyeceği, gizli saklı, halının altına süpürmüş olan bilgiyi bulduğun andan itibaren bununla birlikte yaşamak durumunda kalıyorsun ve bunu bilmeyen insanların, özellikle de bu inanış sistemlerinde çok derece geçerli. Bunu bilmeyen insanların arasında varlığını sürdürebilmek için bir noktadan sonra onlardan kaçman gerekiyor. Çünkü ya eninde sonunda dayanamayıp onlara bu bilgiyi vermeye başlayacaksın. Yani mesela diyeceksin ki abi kusura bakmayın ama yani 4000 yıllık antik Mısır dini yok oldu. Yani sizin yaşadığınız hiçbir şey. Yani daha çok çocuk yaşında bir dininiz var sayılır. Ve şimdiden işte ateistler aldı yürüdü gitti filan. Anlatabiliyor muyum mesela? Hani bir kendi günlük hayatımdan örneğini veriyorum. Yani kalkıp da işte ailenle birlikte oturmayı çok seviyor olabilirsin. Ailende yaşlı insanlar olabilir. Bu insanlara kalkıp da diyalektik materyalizm anlatacak halin yok. Tamam mı? Yani hani öyle bir şeyin yok. İşte ne yapıyorsun? Bayramlarda öyle yapıyorsun bilmem ne falan. Ne yapıyorsun? Evet, çok şükür Allah'ın izniyle iyi gidiyoruz diyorsun. İçten içe ateistsin. Şimdi burada edinmiş olduğun bilgiyi o topluma nasıl paylaşacaksın?
Şimdi burada şöyle bir şey sormak istiyorum ben zaten. Bilginin En önemli şeyi aslında nedir? Bilgiyi toplamak değil, bilgiyi paylaşmaktır. Bilgi paylaşıldığı zaman bir değer kazanır çünkü. Paylaşmadığın zaman bir anlamı yok. Ya tamam evet bilgiyi paylaşmazsan belki bilgiyi yalnızlaştırabilir. Bak bu şu an aklıma geldi. Paylaşırsan yalnızlaştıramaz seni ama. Çünkü paylaşıyorsun.
Ama karşı taraf bunu alamıyorsa
Toleranslı mı?
Alabilenleri buluyorsun işte. Alabilenleri ya mesela bak alabilenleri bulduğun zaman
ya ama bunu ama ya bu çok ölçebilecek şey değil Utku. Şimdi şöyle bir durum var. Kişilerin tartışmaya açık olduğu, ne yazık ki özellikle Türkiye'de Aras'ın verdiği örnekler üzerinden gidecek olursak tartışmaya açık olduğu başlıklar var. Tartışmanın T'sine başlayamayacağın başlıklar var.
Heh. Yani araya ki giriyorum. Adam o kadar çok bilgilenmiş ki konu hakkında senin ona süreceğin herhangi bir bilgiyi zaten adam kafadan diyecek ki öyle şey mi olur? Anlatabiliyor muyum?
Heh, evet. O öyle olmaz.
ya tabii ki de
O öyle olmaz kalıbı.
her bilgiyi tabii ki herkesle paylaşamazsın ama herkesle paylaşabileceğin farklı bilgiler bulabilirsin. Demek istediğim o.
Ya ben biraz burada şeyi düşünüyorum. Şimdi Aras'ın verdiği dedikodu örneğinden devam etmek istiyorum gene. Ya burada insanların bence birbiriyle paylaşabileceği bilgi çapı, hani genişliği azaldıkça ortak bir şey aramaya başlıyorsun. Sıfırdan tanıdığın bir insanla da öyledir mesela. En güvenli konu üzerinden devam edersin. Ortak ne yakalayabiliriz? Türkiye'de aslında futbolun bu kadar fazla konuşmasının sebebi de o. Konu futboldan açıldığı zaman mesela bu yalnızlığı kimse çekmiyor bu yalnızlığı.
Bir şekilde idare ediliyor.
Şundan dolayı Türkiye üzerindeki insanların %85, %90'ı zaten bir takım taraftarı. O sınırlar içerisinde futbolla çok geniş kitlelere ulaşabildiğin için tartışmanın boyutu ve şiddeti bu kadar fazla oluyor. Veya siyaset de aynı şekilde. Siyasi bir bilgisi veya işte politik bir düşüncesi olmasa dahi gene taraftarlık bakışı altında birilerini desteklediği için bu tartışmalara dahil olma ihtiyacı hissediyor.
O, o zaman
Aslında tamamen bir fanatizm. Ya burada mesela kalitesiz bir kalabalık haline geliyor bu da.
o zaman bu bilgi tamam şimdi kaliteli ya da kalitesizliğin bir önemi yok ama bu noktada o zaman bilgi yalnızlaştırmıyor. Bilgi aslında toplulukları bir araya getiriyor.
Ama sen o toplulukta yalnız hissediyorsun bilgin nedeniyle. Çünkü karşında sana karşı bir argüman üreten bir kitle olmuyor çoğu zaman.
Zaten bu da neyi getiriyor? Cahillik mutluluktur.
Ya toplumlar
Yani abi işte bak yani aslında bilginin yalnızlaştırıp yalnızlaştırmadığı ayrı bir konu iken yani cahillik mutluluktur lafı bir kere cuk oturuyor burada mevzunun bir yerine.
<laughs> Buradan geliyor aslında. Evet.
Ama nereden geliyor? Çünkü şuradan yani seviyeyi sen arttırdıkça, bilginin seviyesini arttırdıkça işte demin başında da söylediğim gibi yani değiştiriyorsun çünkü karşıdakini de değiştiriyorsun. Sadece kendin değişmiyorsun. Sen kendin değiştiğin gibi herkesi de değiştiriyorsun.
Abi çok basit bir örnek. Çok basit bir örnek.
Kendisini ifade edemeyen insanlar trafik ışıklarında kavga ediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü iletişim kuramıyorlar. Çünkü bir bilgi paylaşımı yok. Hani sen doğru yaptın, sen yanlış yaptın konuşmasına girmiyorlar. Sen niye öyle yaptın? Suçlama, bilgi veya kurallar çerçevesinde bir hareket yok çünkü burada.
Ya işte orada şu devreye giriyor.
Ya çünkü bilgi yok, fikri var.
Ya orada şu devreye giriyor abi.
Gibi.
Yani sonuç olarak genel anlamıyla insan karakterini oluşturan temel şeylerden biri de bana kalırsa kendisini görememesi.
Hı hı.
Kendisini eleştirebilecek seviyede gelmen belli bir bilgi birikimini geçmeni gerektiriyor. Ona da gelebilmen için işte bilgiyi alacağım, bir de onunla ilgili şüphe duyacaksın. Onların böyle devamlı olarak devamını sağlayacaksın. Diyeceksin ki aa abi kesin bir bilgi yok. O zaman benim davranışlarımın kesin bir ahlakı da yok noktasına gelebilmen lazım. Şimdi o noktaya da geldikten sonra işte tekrardan yalnızlaşma aşaması başlıyor. Çünkü insan kendi etrafında, kendi hareketlerinden son derece emin olan insanları gördükçe otomatik olarak uzaklaşacak. Kendisini ölçmüş, bitmiş, tartmış ve diyecek ki ulan ben bile, yani ben daha doğrusu kendimin bu hareketlerinin yanlışını görebiliyorum. Ama karşımdaki insan hareketlerinin yanlışlarını algılayabilecek seviyede değil. Dolayısıyla bana zarar verebilir. Dolayısıyla çeşitli hareketleriyle beni irite edebilir, dışlayabilir, kavga edebiliriz ya da işte kırmızı ışıkta küfürleşmeye başlayabiliriz.
Çok güzel bir yere değindim. Bence zaten genel anlamda insanlığın problemi bu. Nedir abi? Aynı görüşte dahi olsan, senin aynı görüşü paylaşan insanların %90'ı kendisine bakmadığı ve eleştirmediği için aslında karşıt görüşlerin laciverti halinde.
Tabii.
En büyük sıkıntı burada.
Yani mesela futbol bunun çok güzel bir aynası bu arada.
Yani
Onu söyleyeyim.
aynen, yok birçok şey, evet ya birçok şey öyle aslında. Hani özgürlük özgürlük diye bağıran insanların, özgürlük özgürlük diye bağıran insanların başka savunmasız insanların mesela üzerine yüklenmesi.
Futboldan daha çok Türkiye'de siyaset.
Ya çok basit bir örnek. Futbol benzeri şekilde.
Aynen.
Ya mesela işte şey nedir? Ya işte şike yapıldı, yapılmadı. İşte efendim mesela Fatih Terim'in hastalığı. Tamam mı? Çok net bir şey yani. Fatih Terim işte bir süre önce hastalandı. İşte böyle şöyle oldu, böyle oldu. Herkes bir şey söyledi. Sonra Beşiktaş'tan bir futbolcu hastalandı. Bu sefer taraflar yer değiştirdi. İşte Galatasaraylılar Beşiktaşları yalancılıkla suçluyor. Şudur budur bilmem ne. Ya futbol genel anlamıyla fanatizmi şuradan anlayabiliyoruz abi. Bilgi toplumun içerisinde ne kadar paylaşılarak ve irdelenerek ele alınıyor. Eğer bu bilgi irdelenmeden ele alınıp ezberleniyorsa eğer garanti bir şekilde fanatizm ortaya çıkartıyor ve bu fanatizm Utku'nun dediği gibi toplumun bir arada tutuyor. Ama o bilginin işte bir sonu var. Yani o bilgi bir noktada bitiyor.
Ya ben de burada şeyi düşünüyorum açıkçası. Özellikle bizim toplumumuzda, bizim ülkemizde bilgi diye bilinen birçok şey aslında büyüklerden gelen genel geçer ezberler.
Kesinlikle.
E tabii birçok şey öyle.
En büyük fikir, en büyük zaten böyle bir çatışma da zaten buradan doğuyor. Ezberler üzerine olduğu için bir tartışma veya bir özeleştiri ortamı doğmadığı için karşısında en ufak bir fikri veya bir düşünceyi savunan birisini gördüğü zaman nefret objesi olarak algılıyor. Çünkü karşısında kurgulayacağı bir tezi yok.
Tabii.
Dolayısıyla kendi fikrini savunan kişi ise burada yalnızlaşıyor.
Çünkü karşısında bir düşünce olmayan, sadece genel geçer ezberler üzerinden kendisini ifade etmeye çalışıyor demeyeceğim.
Kesinlikle. İfade etmeye çalışıyorum.
Çünkü ifade de değil çünkü karşısındakinin yaptığı bunun. Basit klişeler üzerinden böyle tekrarlarda bulunan birisine anlatmaya çalışınca otomatikman ne yazık ki yalnızlaşıyoruz.
O zaman burada şunu söyleyeyim. Bir sonraki videonun da konusu aslında olacak ama bilgi burada tam olarak nedir? Bu bilgi kişiye mi ait, topluma mı ait, insanlığa mı ait gibi bir konu ortaya çıkar bence. Çünkü bilgi kişiye aitse aslında yani bilgi kişiye mi ait değişiyor orada mevzu. Çünkü topluma aitse eğer bu toplumları birleştiren bir yapıya sahip olmalı diye düşünüyorum. Kişiye aitse yalnızlaştırabilir. Çünkü ben topladım o bilgiyi ve kimseyle paylaşmadım, kendim geliştim, kimseyi geliştirmedim. Doğal olarak da herkesin değerini indirerek kendimi uzaklaştırdım. Veya tüm insanlığa,
Biraz şey gibi, bir yükseğe çıktığın zaman aşağıdakini ipi atacak mısın?
evet,
Yoksa aşağıdakinin risk alarak böyle yukarıya çıkmasını mı izleyeceksin?
evet,
Belki aşağıdaki risk almayacak ve aşağıda kalmaya devam edecek.
aynen öyle, aynen öyle. O yüzden arkadaşlar sizin de yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz. Aynı zamanda katıl butonumuz aktif oldu. Arkadaşlar bildiğiniz üzere katıl butonumuz da aktif oldu ve bize desteklerini vermeye başlayan İlhan Çağlar, Mert Akaydın, Berat Gürlek ve Mr. A'ya şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Tabii iyi bir para verirseniz gözlüklü arkadaşı da dövdürebiliriz herhalde <laughs> yani.
Aynen.
Arkadaşlar yani uygun fiyata gözlüklüyü tokatlayabilirsiniz. Hani bugüne kadarki işte 2 yıllık süreç içerisindeki bütün kininizi atabilirsiniz.
Evet.
Serbest, atış serbest bu saniyeden sonra tamamen size kalmış.
Paraya vereni dövdürüyoruz abi. Bu kadar basit.
Hatta destek de oluruz öyle söyleyeyim. <laughs>
Videoya çekeceğiz, yayınlayacağız. Bir üst seviye de o yani artık.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.